Efendim şimdi tansiyon yüksek, gerilim artıyor. Ee, İsrail'den İran'a misilleme saldırısı haberi başlığıyla uyandık bu sabah. Peki piyasaları nasıl etkileyecek? Yorumlar almaya gidiyoruz. Before the News Eğitim Danışmanlığı Kurucusu Burak Arslan yayına eşlik ediyor. Burak Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına, kolay gelsin. Tansiyonun yüksek olduğu bir sabaha başladık ne yazık ki. Ne dersiniz, neler görüyoruz bu sabah haber başlıklarını? Tansiyon artmaya devam edecek mi?
Şimdi şöyle tabii hiçbir özellikle Amerika tarafı enflasyonla mücadele ederken ki kaldı ki işte A B D on yıllıkları neredeyse dört yetmişlere tekrar gelmişken ki birçok insan artık A B D'de faiz indirimi değil belki faiz arttırabileceğini düşünüyor son üç dört haftada. Dolayısıyla Amerika petrol fiyatlarının yukarı gitmesini istemeyecektir. Dolayısıyla bölgede de zaten o yüzden de bir gerginliğin artmasını istemiyor. Ama İsrail'le sonuçta e, devamlı bu kozu oynuyor ve kaşıyor. Ama ben olayın çok büyüyeceğini zannetmiyorum. Zaten e, sabahki fiyatlamalara şimdi baktığınız zaman anlık hani real time olarak saldırı olduğunda zaten e, petrol fiyatları e, seksen altı dolarlara kadar gerilemişti hafta başından beri. seksen altıdan doksana bir reaksiyon verdi. Şu anda seksen sekiz dolarlarda. Öbür tarafta e, altın tarafına baktığınız zaman altın tarafı saldırıya iki bin üç yüz seksen dolarlarda başladı. iki bin dört yüz on yediyi gördü. Şu anda sabah saatlerine tekrar iki bin üç yüz seksenlere geri çekildi. Yani altının verdiği reaksiyonda e, aynı seviyeye geri geldiğini neredeyse görüyorsunuz, görüyoruz. Petrol sadece bir iki üç dolar üzerinde trade ediyor. Tabii bunun dünya borsalarına yansıması var. Özellikle A B D piyasaları, Almanya piyasaları bunlar yaklaşık dört beş aydan beri çok ciddi bir uptrend'deydi. Ve biraz da bunlara da bahane oldu. Hem on yıllıklardaki çıkış hem bu savaş ortamı. Dolayısıyla S and P Amerika borsası da future'larda e, saldırı olduğunda beş bin elli civarındaydı. beş bin elliden dört bin dokuz yüz ellilere kadar bir geri çekilme olmuştu. E, orada saldırıyla beraber beş binlere kadar bir e, saldırıdan sonra tepkisini verebildi. Yani borsalar zayıf devam ediyor. Petrol e, biraz toparlandı. Altın aynı seviyesinde. E, hafta sonuna giriyoruz. Tabii gerginlik cumartesi pazar ne getirir? E, cumartesi günü genelde bu işler hep hafta sonu oluyor ama bu sefer İsrail bir gün önceden davrandı. Hani hafta sonu İran buna bir misilleme yapar mı? E, ama ben e, çok bu işin büyüyeceğini zannetmiyorum. E, ama tabii bu sonucu gösterecek. Yalnız şöyle bir şey de var tabii. Şimdi her şey, e, herkes bir şey olduktan sonra konuşmak çok kolaydır. Şimdi yaklaşık bir ay önce e, yayınlarda petrol fiyatlarını almıştık. seksen üç seksen dört dolarlardaydı. Ve bir anda orayı kıramayan petrol, yaklaşık dört beş aydır yatay giden petrolün bir anda seksen dördü kırıp harekete başladığını gördük. Sonuçta dünyadaki aktörler, para piyasasını etkileyen büyük aktörler bu olayların hepsini biliyor. Ve buna göre de zaten pozisyon alıyorlar. Zaten petrolün son dört beş aydır bir anda seksen dört seksen beş doları kırıp doksan dolarlara rally yapmasını zaten arkasında bu beklentiler vardı. Ha, bu iş uzar. Petrol fiyatları e, yüz beşlere, e, doğru gider mi? Şu anda hala o risk masadan kalkmış değil. E, şu anda herkes itidalli davranabiliyor. Kontrollü davranıyor. İşte Amerika diyor ki İsrail hani bak abartma tamam, kendi iç kamuoyunu rahatlat et ama şey yapma. İran öbür taraftan e, misilleme yapıyor ama işte drone atıyor. Onları tıkır tıkır havada vuruyorlar. Hani şu anda böyle bir fragman var. Fragmanda kalmasını istiyor herkes. Ama iş bir anda kontrolden çıkar mı? İşte onu hiçbirimiz bilemeyiz. Ama fiyatlamalara baktığınız zaman sonuç itibariyle son bir, bir buçuk aya baktığınız zaman hem petrol fiyatları hem altın fiyatları gördükleri seviyelerin zaten çok üstündeler şu anda. Dünya borsalarında bir düzeltme var. Dolayısıyla hani raftan riskler kalkmadı ama hiç kimsenin işine gelmez oradaki bir çatışmanın devamı.
Şimdi özellikle bir yandan bugün Amerikan endekslerine gelen satışları, Asya tarafındaki değer kayıplarını bir yandan takip ediyoruz. E, bir yandan Amerika enflasyonuna bu durum e, negatif bir etki eder mi? E, seçim yılı, e, bir yandan zaten enflasyonla mücadelede e, yolun sonuna doğru yaklaşan Amerika, işler zorlaşır mı? Ne dersiniz? Hem Amerikan borsaları sorayım hem de Amerika nezdinde e, bir sıkıntı yaratacak durum mu? E, bir yandan Amerika ve İran'ın da direkt olarak çatışmaya girme gibi bir ihtimali, e, böyle bir durum söz konusu olabilir mi?
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Üçüncü, üçüncü grafikte Amerika borsalarının e, real time e, grafiği var. Şimdi özellikle A B D endeksleri, daha demin de söylediğim gibi hem Almanya hem Amerika, bütün global endeksler son üç ayda çok ciddi bir rally yaptılar. Amerika tarafı dört bin yedi yüzlerden beş bin üç yüze giden çok ciddi bir rally süreci yaşadı. Ama iki üç hafta önce özellikle beş bin üç yüz yirmilerde tıkanan e, talep bir anda oradaki çift tepeyle beraber trend aşağıya doğru döndü ve grafikler beş bin iki yüz elli bölümünde sat verdi zaten. Bakın bu zaten on beş gün önce Amerika borsalarında chartlar, büyük oyuncular yavaş yavaş pozisyonlarını artık e, sata çevirmeye başladı. Ve bugün de bu gerginliğin artmasıyla beraber işte beş bin yüz doksanlarda tutunmaya çalışıyordu Amerika endeksi ama beş bin yüz doksanın kırılmasıyla beraber bakın yaklaşık yedi işlem gününde beş bin iki yüzden dün işte saldırıyla beraber dört bin dokuz yüz altmışa neredeyse bütün hafta boyunca son beş altı gündür yüzde altı yüzde yedilere yakın bir geri çekilme var A B D endekslerinde. Tabii buralar hani dört bin dokuz yüz altmışlar falan artık hani baktığınız zaman çok kötü yerler değil. Yani iyi bir düzeltme yaşandı. Ortalamaların çok altında kaldık. Hani borsalar çok sert bir satış yedi son bir haftada. Şimdi bu olay e, büyürse tabii satış baskısı belki dört bin dokuz yüzlere kadar evrilebilir ama artık buralarda sükunet sağlandığı zaman A B D borsalarında da bu beş bin üç yüz dört bin dokuz yüz düzeltmesinin bir tepki hareketi yaşanabilir.
Ama tekrar ediyorum, hani bu olay büyümezse, ama burada da şunu gene söylüyorum. Ee, A B D enflasyonla mücadele eden A B D için petrol fiyatlarının yükselmesi çok büyük handikap. Bizim gibi ülkeler için zaten çok büyük handikap. Dolayısıyla A B D zaten bunu istemiyor bölgede. Ama iş kontrolden çıkarsa başka bir noktalara evrilebiliriz. Hani ben kalkıp da e, yani üçüncü için herkes şunu konuşuyor işte, altın yukarı gidecek, üçüncü Dünya Savaşı çıkacak. Yani üçüncü Dünya Savaşı çıkınca altın kimin işine yarar bilmiyorum. Makarna alın daha iyi. Yani hani insanlar zaten oradan biri bombaya basacak, biri bombaya basacak. Hani sizin elinizde banka hesabınızda altın olsa ne olur? Dolayısıyla dünyada zaten şu anda altın fiyatları sabah bir çıktı, aynen gerisin geri aynı yere geldi. Hani orası da artık mesela altının grafiğine baktığımız zaman orada da artık bir yorulma var. Yani ikinci grafik mesela ons altın. Şimdi ons altına baktığımız zaman aslında bu olay iki bin dolardan başladı bu hikaye. Yani ilk iki bin iki yüz hareketi, iki bin dolar iki bin iki yüz hareketi hatırlıyorsanız hiç kimse bir anlamlandırma verememişti. Yani A B D on yıllıkları çıkıyor, e, altın çıkıyor, dolar endeksi çıkıyor. Ya diyordu ki insanlar niye çıkıyor altın? İşte bu yüzden çıkıyordu. İran-İsrail gelişmeleri yüzünden. E şimdi artık havada bombalar patlıyor. Ons altın iki bin dört yüz otuzu şimdilik geçemiyor. Dolayısıyla benim için dünya piyasaları şu anda iki bin dört yüz otuz üzerinde kalıcılık sağlamadığı sürece şu anda bu riski hani var ama yani e, dur ya bu karışmaz daha fazla. Ama hiç karışırsa iki bin dört yüz otuzlar kırılırsa o zaman iki bin beş yüze doğru bir hareketlenme görürüz. En azından dünkü reaksiyondan sonra geri çekilmesi altının hani çok bu işin büyüyeceğini düşünmeyerek giriyoruz hafta sonuna diyeyim.
Ee, Burak Bey çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştınız, yayına eşlik ettiniz. Kolaylıklar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Efendim Burak Arslan bizlerleydi.